Değerlendirmesini Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiştik ama uyuşturucu konusu üzerine duralım ve bakalım bu, bu e, yapılan sempozyumda ortaya çıkan konular neler, neler tartışılacak. Ama bunlar sadece sempozyumlarda konuşmalarla olmuyor. Ailelere bu konuda çok ciddi iş düşüyor. Lütfen çocuğunuzu sürekli takip edin efendim haberimiz.
elli ülkeden bin yedi yüz katılımcı uyuşturucu mücadelesindeki deneyimlerini paylaşmak üzere İstanbul'da bir araya geldi. Uluslararası Uyuşturucu ve Halk Sağlığı Politikaları Sempozyumunda uyuşturucu kullanımına ilişkin son veriler paylaşıldı. Türkiye'deki rakamlar dünya ortalamasının altında ancak endişe etmeye gerektirecek boyutta.
Gençlere, lise öğrencilerine ki çoğunluğu on beş yaş civarında bu soru soruluyor. Bağımlılık yapan tütün, alkol ve uyuşturucuyla tanıştınız mı, kullandınız mı diye. Az ya da çok bunları kullanan kişilerin oranı alkol için yüzde otuz iki, sigara için yüzde kırk beş ama bugünkü konumuz olan uyuşturucu için de yüzde dokuz çıkmış.
Sempozyumda vurgulanan önemli bir unsur da olayı ele alış noktası. Uyuşturucu madde kullanımının bir olgu değil, halk sağlığı sorunu olarak ele alınması gerektiği belirtiliyor.
The fact that uh,
Uyuşturucu kullanımını diğer hastalıklar gibi bir hastalık olarak görmeliyiz. Önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalık. Halk sağlığının dışında tutamayız.
Sempozyumda son yıllarda kullanımı artan bonsai gibi sentetik uyuşturuculara da dikkat çekiliyor.
Eskiden bilinen on beş yirmi tane uyuşturucu varken şimdi üç yüz elli ve üzerinde uyuşturucu çeşidi var.
Uluslararası sempozyum üç gün sürecek.
Evet efendim, şimdi Star'dan bakalım e, gazetelere devam edelim.